O geliyor. Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını, yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü o an güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar, siz de öyle bir anda yırttınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular! Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını al yüzlü o an güneş. Bugün çaltı burnundan gülerek doğan güneş. Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu, ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az, yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inan yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü, bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inan yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek, uyanan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel, kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi, rüzgar gibi es de gel. Celal Sahir Erozan.
Sesimizi yerden inlesin, sen kadınlarla her inlesin. Sesimizi yerden inlesin, sen kadınlarla her yer inlesin, inlesin.